Yerli malı haftası, yani değişen adıyla Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası ne değildir? Çocuklar, öncelikle yerli malı haftası bir haftada kutlanacak bir şey değildir. Yerli malı haftası kocaman yiyecek ve içeceklerin doldurulduğu, tıka basa yenilip karnımızın doyurulduğu, daha sonra da kalan çöplerin de kalan diğer şeylerin de çöpe atılması hiç değildir. Yerli malı öğretmenlerin canının çektiğini velilere söylemesi, onlara yaptırması ise değildir. Ayşe'nin annesi ne yapıyor? Sarma. Sarma canım çekmişti. Sarma yaptı. Baklava da mı getirsin biri ya? Çocuklar, yerli malında içeceklerin ise farklı markalardan gelmesi hiç değildir. Peki nedir bu yerli malı? Yani değişen adıyla Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası. Çocuklar, yerli malına böyle detaylı baktığımızda yeni adıyla ilk başta ne geliyor aklıma? Tutum. Tutum yani çocuklar neydi tutumlu olmak? Gereğinden fazla harcama yapmamak. Gereğinde bir harcama yapmak. İhtiyaçlarımıza odak göstermek. Evdeki sulardan elektriğe kadar hepsinin tasarruflu bir şekilde harcanması tutum dediğimiz şeyi açıklıyor çocuklar. Peki yatırım ne demek? Aslında bu kelime bu yerli malı haftasının temelini de açıklıyor. Yerli malı haftasındaki amaç ne çocuklar? Aslında amacımız olan paramızın, mesela bende 100 lira var çocuklar. Bu 100 liranın başka ülkelerine ben başka ülkelerdeki malları alırsam bu 100 liram ne olacak? Diğer ülkelere gidecek. Ülkemden gitti. Ama yerli malını alırsam, giderim bir yerli malını alırsam ne olur? Yine benim o para ülkemde dolaşır çocuklar. Aslında temel mantık bu. Daha öncelerden Atatürk zamanlarında ve daha öncesinde de insanlar bakmış ki ya paramız çok dışarıya gidiyor. Yabancı ülkelere veriyoruz biz. Acaba biz neden kendi ülkemizdeki malları kullanmayalım? Ve çocuklar daha sonra da bunun bir gelenek halinde resmi olarak çocuklar adını ve haftasını vermişler. Bu şekilde yerli malı doğmuştur. Yani kendi ülkemize, kendi vatanımıza yatırım yapmaktır bir amaç daha. Ve Türk Malları Haftası. Yani işin özü aslında bu çocuklar. Türk mallarını kullanmak. Yabancı ülkelere paramız gitmesin.
Toplumsal bilincimiz oluşsun diye yapıyoruz bunu. Ve bir diğer amaç da yerli malların tüketimini bilinçli olarak arttırmak. Neden arttırmak diyoruz çocuklar? Her sektörde, her şeyde bazen Türk mallarını göremeyebiliyoruz. İşte o zaman çocuklar ne yapacağız? Mecburen başka ülkelerin mallarını alabiliyoruz. İşte bu zamanda da düşüneceğiz. Acaba bizim niye yok? Neyimiz eksik? Ne çabalarsak, ne yaparsak oraya da Türk mallarını götürebiliriz. İşte bunu düşünmemiz gerekiyor. Çocuklar, öncelikle yerli malını anlamak için bu ülkemizin de nasıl zorluklarla kurulduğunu, nasıl savaşlardan geçtiğini, insanların çocuklar Çanakkale Savaşı'ndan Kurtuluş Savaşı'na kadar, İstanbul'un fethinden ta eski zamanlara kadar bu toprakların oluşmasında çocuklar çoğu insanların neyi var? Emeği var ve isteği, arzusu var. Bunu da işte çocuklar bu şekilde bilinçlenerek biz davranışlarımıza göstermemiz lazım. Bir haftayı değil, bir hayatımız, bir ömür boyunca bunları yapmalı ve yapmayanları da nazik bir dille uyarmalıyız. Çocuklar, size bir soru soracağım. Sizce sadece yarım ekmekle, hatta bazen çeyrek ekmekle bir gün veya haftalarca tok kalabilir misiniz? İşte çocuklar, savaşlarda bu gibi daha zor zamanlardan geçtik biz. Ve bu zor zamanlardan sonra şu ana gelebildik. Şimdi rahat bir şekilde yaşayabiliyoruz. İşte bu zamanların kıymetini bilmeliyiz çocuklar. Ve o zaman savaşan, güç birliğiyle bu ülke topraklarını kuran insanlara da bir teşekkür amaçlı aslında. Bunları yapmak vatan görevimiz çocuklar. Peki öğretmenim, ben bir eşyanın, bir malın Türk malı olduğunu nereden anlayacağım ya diyorsanız çocuklar, bunun için çok kolay bir kuralımız var. Barkod numarası 868 veya 869 ile başlıyorsa o aldığınız şeyin Türk malı olma ihtimali çok yüksek çocuklar. Öncelikle buna bakacağım. Daha sonra ise çoğu ürünlerin neredeyse tüm Türk malı ürünlerinin üstünde yerli malı işareti vardır çocuklar. Yerli malı yazar ve böyle elle birliktelik anlamına gelen bir işaret vardır. İşte onu gördüğümüzde çocuklar Türk malı olduğunu anlayacağız ve onu gönül rahatlığıyla alabileceğiz. Evet çocuklar, bu videoda sizlere Türk malının yani tutum, yatırım ve Türk malları haftasının ne olduğundan ve ne olmadığından konuştuk. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Evet çocuklar, ve siz de başkalarının da bu videoyu izlemesi ve görmesi için, faydalanması için beğenip abone olabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.